Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Öncelikle kanalıma abone olduğunuz için, beğenip beğenmediğiniz, etkileşimde bulunduğunuz için teşekkür ediyorum. Çünkü kanala ne kadar çok abone olur, beğenir, yorum yaparsanız da o kadar çok fazla kişiye ulaşır ve yayınlamış olduğum videolar size daha hızlı bir şekilde gelir. Yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım bilgi yorum tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Yatırım danışmanlığı uzman kurum ve kuruluşlardan alabilirsiniz. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Borsada belirsizlikler devam etmekle birlikte bunu kaldıralım önce. Temmuz ayına pazartesi itibariyle başlayacağız. Temmuz ayının da belirsizlikleri devam edecek. Muhtemelen Borsa İstanbul'da yabancı, yabancı, yabancı dedikleri, gelecek dedikleri maalesef çıkıyor. Çıkış fazla olduğu için de yerli ile bir yere kadar gider borsa. Onun için yabancının tekrar alım yapması ya da nereden alım yapacağını bilmediğimiz için alım yapması lazım. Uzun vade yatırımcıysanız hiçbir sıkıntı yok. Kısa vade psikolojinize, kısa vade yatırımcı, alsatçı psikolojisini yerleştiriyorlar. Bundan kurtulun, uzun vade yatırımcı olun. Uzun vadede kazanan siz olacaksınız. Yalnız uygun yerde girdiğiniz takdirde. Yani uygun yerden kastım şu, yaklaşık demir, çelik, çimento, teknoloji, tekstil, ulaşım, ilaç, kimya vesaire gibi bir sürü video çekeceğimi söylemiştim. Uygun yerden kastım şu, düşen şuradan kaçtan 36'dan düştü, düşmüş, kaça düşmüş? Evet, işte 18'lere kadar düşmüş, 18'lerden de düşen kanalı kırmış. 23'lerde oyuna girilir mi? Girilir. Hadi 23'te girmediniz, garanticisiniz. Burası kırıldığında, 26.76 kırıldığında oyuna girersiniz. Burada oyuna girersiniz, sonra beklersiniz. Çıktı, düştü, çıktı. Burası kırıldığında da kaçarsınız.
Veya malınızı azaltırsınız. Şimdi döndük. Uzun vade yatırımcıysanız sıkıntı yok. Niye yok? Düşse de çıksa da eninde sonunda hedeflerine gidecektir uzun vade yatırım için. Şu anda bina malzemeleri, 3 dakika yemişiz, hızlanalım. Bina malzemeleriyle ilgili Kalekim. Kale Seramik'ten bir şey olmuyor gibi. Bari Kalekim'e bakalım. Düşeni kırmış mı? Burada da kırmış. Şurada da şöyle bir kanal oluşturuyor. Şuradaki kanalımız düşen kanal, işte kanalın üst bandı, alt bandı, üst bandı, orta bandı. Orta bandın altına düşmedi. Üst bandını burada bir zorlayacak. Üst bandı kırdığı takdirde belki bu hareketleri çekip yukarıya bir önceki ATH seviyesi olan 36 42'lere gidecek. Ya da burayı kırmadı, buradan geldi, kanalın içine tekrar girdi. Bu kanalın altını da ziyaret edebilir. Piyasanın çift yönlü olduğunu unutmayalım. Bunu söyledikten sonra da Kalekim'le ilgili kanalın üst bantını zorlamaya çalıştığını söyleyebiliriz. Yani 30-66'lar öndeki direnç noktası. Onun önünde 29.82 geçildiği takdirde 33.72'leri zorlayacaktır. Kalekim'le ilgili fazla bir şey söylemeye gerek yok. Hedefi ne derseniz burayı tamamladığı takdirde, yani ATH seviyesini tamamladığı takdirde belki şöyle bir hayal kurabiliriz. Onu zaman gösterecek. Bakacağız, bekleyeceğiz, göreceğiz. Kalekim diğer bir hissemiz inşaat bina malzemelerinde yapı, Y yapı, Y yapı düşen kanalı burada görüyorsunuz. Düşen bir kanalımız vardı. Tepesi, dibi, tepe, dip derken işte kanalı kırdık. Kanalı kırdıktan sonra teyit arıyor. 5.81'in altına düşmediği sürece buradan ilk etapta altılardan sonra da kanalın orta bandı ve üst bandı olarak 7.33'ün üstüne atmasını istediğimiz Y yapı var. 7.33'ün üstüne attığı takdirde 7.52 ve 7.52'nin üstünde bir sonraki ATH'a gider. Ama adım adım unutmayın, bu kanalın da kırılması lazım. Burayı nasıl kırdıysa burayı da kırması lazım. Altta desteğimiz 5.81, altılar destek. Yukarıda dediğim şekilde konuşabiliriz. Doji'yi bırakmış. Doji düşen kanalda, düşen de Doji'nin olması iyi.
Takip edeceğiz. İntem diğer beğendiğim bina malzemelerinden hissemiz. Evet, İntem'le ilgili de düştü. Orta bant, alt bant, orta bant, orta bandın altından üst bandı zorladı. Bir denedi. Şimdi orta bant, üst bandı tekrar orta bant, belki biraz daha aşağılara ama kesinlikle ve kesinlikle 220, 233'ün altına düşmesini istemediğimiz bir intem var. İntema İnşaat ve Tesisat 233,8'in altına düşmesini istemiyoruz. Kırılım yerini, evet, kırılım yerine bakacağız. O en azından orta bandın, buradaki orta bandın altına düşmeden buralardan veya şuralardan 227'ler 33'ler kırıp 267'nin, 267 burası, 267'nin üstüne atması lazım. Üstüne attığı takdirde farklı konuşuruz. Adım adım gitmekte yarar var. Bir diğer 7 dakika olmuş, çok yavaş gidiyorum bugün. Kupo Kütahya Porselen, evet arkadaşlar, Kütahya Porselen sarı kanalımızdan alt bant, orta bant, üst bant, orta bant kırıldı. Alt bant, orta banta doğru hareket etti, olmadı. Buradan kanalı burada kırdı. Yani 90'larda 91'lerde kırdıktan sonra da orta banda geldi. Desteğimiz artık 77'ler destek. 77'lerin üstünde 83'ler, 83-70'ler destek ve bir an önce 95-25'in üstüne atmasını istediğimiz bir porselen var. Kütahya Porselen. 95-45'in üstüne atmasını istiyoruz. Attığı takdirde ilk etapta 106'ları zorlayacaktır. İzleyip göreceğiz. Hedefimiz desteklere dikkat etmek kaydıyla ilk hedefimiz 106'lar. Tabii 95-45 kırılırsa 106'lar. Bu kanalın üstüne, yani kırmızı kanaldan çıkması lazım ki kırmızı kanaldan çıktığında şu şekilde devam etsin. Kütahya Porselen'le ilgili söyleyeceklerim bunlar. Şuradaki kanalın içinde, kanal içinde kanala bakalım ne durumda. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu kanalın üstüne attı, pullback'ini yaptı, tekrar yoluna devam ediyor. En fazla şöyle yapalım. Şu ilk etapta şu. Evet.
Dediğim yerler 195 45'ler 106'lar. Yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Borsa işi sabır işi. Sabrederseniz, uzun vade yatırımcı olursanız kazanan siz olacaksınız. Bir daha söylüyorum, uygun yerlerde oyuna girmeniz lazım. Şurası zirvesi ise zirvede girmeyeceksiniz. Bu kanal kırıldıktan sonra oyuna gireceksiniz ki kazanan siz olasınız. Ya da şöyle, bu kanal kırıldı, oyuna burada gireceksiniz. Bu kanal kırıldı, oyuna burada gireceksiniz. Gibi gibi gibi. Arkadaşlar 4 videoda bina malzemelerinden çektik.